Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eymen Tunç gelmedi. Videoyu ben çekeceğim. Şimdi bugün sizlerle birlikte aldığım yeni telefonu size göstereceğim. Abi git ya, vallahi Allah. Ben geç kaldım diyor. Ben çekeceğim videoyu. Allah Allah. Neyse, bugün sizlerle birlikte pamuktan yaptığım telefon, tablet yaptığım şeylere bakacağız. Sünger Bob. Sonra arkadaşı kaç gündür video atmamı istiyor. Ben de onları kırmadım. Şimdi atıyorum. İlk başta dediğim telefon. Bunu yapmak için çok uğraştım. Yaptıktan sonra öğrendim ve daha kısa sürede diğerlerini de yaptım. İşte iPhone 14 ekranı Google'dan baktım. Buradan böyle kamerası var. Ekranı da böyle. Arkası da böyle. Kamerası görünüyor mu? Görünüyor ama çok küçük. İkincisi tablet. Ekranını göstermeden önce arkasını gösteriyorum. Ekranı da böyle. Saat böyle ters yazıyor olabilir ama burada saat 3 yazıyor burada neredeyse. Bunu da fırlattık gitti. Böyle Nintendo'lar oluyor ya böyle işte. Şimdi göstereceğim şey onlar olacak. Böyle arkası. Öyle de böyle. Bu oynarken hem rahatlarsınız, içinde pamuk var çünkü. Hem rahatlarsınız hem de oynarsınız. Geçti. Ben azıcık bekleyeyim. Geliyorum. Geri geldim. Alacağım şeyi bulamadım. Neyse. Tahmin ettiniz değil mi? Silahı alacaktım. Neyse. Bu sefer başka bir şeyle yaparım. Belki de çocuklarda olabilir. Bende de var. Bunda bazı kişilerde olabilir benim. Benim arkadaşımda var bunda. Abone olun, like atın. Atmazsanız evinize gelirim. Görüşürüz. Bay bay.